Tüm bu saydıkların olası Cumhurbaşkanlığına adaylık konusunda elini güçlendiriyor mu Sayın Akşener'in?
Burada da kilit parti HDP ve kilit kişi Demirtaş diye düşünüyorum. İlginç bir şey söyleyeyim sana sevgili Mesut.
Evet.
Önümüzdeki seçimde Türkiye'nin daha az kutuplaşması, daha birlik ve beraberlik içinde yaşamaya devam etmesi ve böyle bir gelecek inşa etmesi ve nihayetinde duyarlı, tutarlı bir kadın cumhurbaşkanına sahip olmasının yolu Akşener ve Demirtaş arasındaki diyaloğun ne olacağına bağlı diye düşünüyorum. Hani vardı ya bir televizyon programında kahvaltı eder misiniz sorusu.
Evet.
Eğer bir gün bu iki isim Demirtaş ve Akşener kahvaltı eder ve Türkiye'yi kutuplaştırıcı siyasetten uzaklaştırıp daha kucaklayıcı birlik ve beraberlik içinde şiddetten medet umarak değil, şiddeti bir araç olarak değil, tam tersi diyaloğu ve iletişimi bir araç olarak kullanarak birlikte bir gelecek inşa etmeye karar verir ve bu riski göze alıp bu cesareti ortaya koyabilirlerse, evet, Türkiye'nin daha müreffeh, daha barışçıl, daha birleştirici bir geleceği olabilir ve bu geleceği de kadın cumhurbaşkanı, bir kadın cumhurbaşkanı liderliğinde inşa edebilir diye düşünüyorum. Ama tabii şunun da altını çizelim. Sayın Akşener her zaman bu mevcut sistemin değişmesi gerektiğini ve parlamenter, güçlü bir parlamenter sisteme dönülmesi gerektiğini söylüyor. Bunun da altını çizelim. Yani bunu bilmediğimizden dolayı değil ama mevcutta ne Cumhur İttifakı'nın öne sürdüğü yeni anayasanın herhangi bir unsurunu biliyoruz, ne de güçlü parlamenter sistem dedikleri ve teklif ettikleri, öngördükleri, konuştukları, vaat ettikleri sistemin temel taşlarının ne olduğu konusunda bir netliğe kavuşmuş bulunmuyoruz.
Gerçekten ilginç ve her iki grupta da çok tartışılacak veya konuşulacak bir manşet verdin aslında programda. Sayın Demirtaş'la Sayın Akşener'in bir kahvaltısında. Şimdi bana sorarsan Mesut Solak senin yorumun nedir diye. Evet, Türkiye'nin artık kutuplaşmadan uzaklığı anlamında kesinlikle bu söylediğin altına imza atıyorum. Fakat bugünkü konjonktür, şimdi Cumhur İttifakı tarafından HDP her geçen gün çok daha bir yerlere itilmeye devam ediyor. Kapatılması gündemde. Artık yani halkın gözüne işte terörle eşdeğer olarak sokulurken ya böyle bir kutuplaşma,
Neden sokuluyor? Neden sokuluyor? Bu korkudan dolayı.
onu soracağım.
Neden PKK bir terör örgütü iken PKK'nın başındaki Abdullah Öcalan bir terörist örgütün yıllarca elebaşlığını yapmış iken AKP, PKK terör örgütüyle görüşmek konusunda bir problem yaşamıyor ya da Öcalan'a sayın demeyi yasaklamaktan çekinmeyip hatta ve hatta onu önümüzü açan, bize vizyon kazandıran tırnak içinde bir lider olarak göstermekten zerre hicap duymuyor da siyasi olarak resmi, legal ve mecliste yeri olan ve 6 milyona yakın Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının oyunu kazanmış olan HDP'yi terörist olarak göstermeye çalışıyor. Demirtaş'ı terörist olarak göstermeye çalışıyor. Yani bu nasıl bir dilemadır? Bu nasıl bir ironidir? Bu nasıl bir akıl ve vicdan tutulmasıdır ki PKK ile pazarlık yapmakta sakınca görmüyor ama siyasi bir parti olan HDP'ye terörist parti diyor. Terörist başı olan Öcalan'la görüşmekten hiç imtina etmiyor. Onun mektubunu devlet televizyonunda okutmayı bir halt zannediyor ve bunun üzerinden oy devşirmeye çalışıyor. Bunda bir sakınca görmüyor. Ama öte yandan delil kanıt olmamasına ve mahkeme kararına rağmen Demirtaş'ı terörist deyip demir parmaklıklar arkasında tutuyor. Bunu sormak lazım. AKP bunu neden yapıyor? Neden PKK ile görüşen AKP HDP'yi terörist ilan ediyor? Neden Öcalan'la pazarlık yapan AKP Demirtaş'a terörist diyor? Kilit soru bu. Neden?
Kilit soru bu. Peki ben de sana kilit bir soru sorayım. Sayın Akşener'e bu yüklenen misyon, ya bu büyük bir risk değil mi? Yani senin şimdi bu yayını izlerken bile ben yakından tanıdığım için birçok İYİ Partili de olmak üzere ne alakası var, öyle bir şey olamaz diye tepkiler göstereceklerdi. Fakat biz gazeteci bir partinin değil, dolayısıyla çok başka perdeden, bir parti gözüyle değil, çok daha toplum gözünden bakıyoruz. Yorumuna bu anlamda katılıyorum. Ama bu Sayın Akşener'in yapabilir mi? Çünkü bu gerçekten, ya düşünün bugün siz bugünkü konjonktürde evet Türkiye'nin normalleşmeye ihtiyacı var ve bugün atılacak olan bu adım Türkiye'nin 5 yıl, 10 yıl, belki de 20 yıl sonrasını kurtaracak bir adım olacaktır. Şunu mu diyeceksin? Siyaset, liderlik risk ister, gerekse riski alacak mısın dersin. Ne diyorsun bu konuda?
Sevgili Mesut, liderlik cesaret ister.
İyi havada herkes kaptandır. Kaptanın iyisi kötüsü fırtınalı havada belli olur.
Fırtınadan.
Tarihe bak, dönüm noktaları en büyük cesareti göstermiş liderler tarafından atılmıştır. Zaten o cesareti gösterip o adımı atmış olanları tarih lider olarak yazmıştır.
Lider diye yazıyor.
Sadece seni alkışlayan seçmen, sadece seni duymak istediğini seçmene söyleyerek oy devşirmek değil. Seçmenini tüm Türkiye'nin bekası için, daha aydınlık bir gelecek için seçmenine yön vermek ve o sayede lider konumunu devam ettirebilmektir mesele. Herkesin seni alkışladığı yerde lider olmak kolaydır. Herkese rağmen kritik ve doğru kararları verebiliyorsan gerçekten lidersindir. Gerekirse bir dönem yalnız kalmayı, hedef olmayı göze alabilmek gibi. Bu tabii ki tarihi bir şey olur ama aynı zamanda o kadar zihnimizde büyütebileceğimiz kadar da büyük bir risk içerdiğini düşünmüyorum. Bir zamanlar Demirtaş'la görüşülmedi mi? Erdoğan ve iktidarı o zamanlar HDP'nin genel başkanı olan Sayın Selahattin Demirtaş'la görüşmedi mi? Neden AKP Selahattin Demirtaş'la görüştüğü zaman analar ağlamasın, barış süreci gelsin oluyor da yarın öbür gün bir ihtimal Sayın Meral Akşener geleceğin iktidarını inşa etmek, Türkiye'sini inşa etmek ve bir barış ortamı yaratabilmek için bunun gerekliliği ölçüsünde siyaseten gidip Sayın Demirtaş'la bir araya gelmesin?